Ben 10 ben yaşında çocukluğumu, 20 yaşında gençliğimi, 30 yaşında özgürlüğümü kaybettim. Aç kapıyı, aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında annesizliği, 20 yaşında babasızlığı, 30 yaşında çaresizliği tattım. Aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında yetimliği, 20 yaşında öksüzlüğü, 30 yaşında hayatı öğrendim. Aç kapıyı gardiyan. Beni bu duvarların arkasında, demir kapıların ardında daha fazla saklama Aç kapıyı gardiyan aç kapıyı aç Yıllardır yatıyorum, razamla yaşıyorum, mazgalı dinliyorum, aç kapıyı. Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı. Anamı özlüyorum, Yavrumu görmüyorum Hasretle yaşıyorum Aç kapı Aç kapıyı gardiyan Sevdiklerim yok burada Aç kapıyı gardiyan Duramam buralarda Aç kapıyı gardiyan Hasretim ben anama Aç kapıyı gardiyan Aç kapıyı, aç kapıyı gardiyan, sevdiklerin yok burada. aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda, aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama, aç kapıyı gardiyan, aç kapı. çilemden Bir gün bu benden Aç kapıyı Biz kader mahkumuyuz Biz hakkın mahlubuyuz Hatasız insan olmaz Aç kapıyı Biz kader mahkumuyuz Biz hakkın mahlubuyuz Hatasız insan olmaz Aç kapıyı Ben anama, aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı. Yaz henüz gelmişti ben ayrıldığımda Kaç vakit oldu, kaç ay, kaç yıl, kaç asır evimden ayrı Ah benim ruhumun terim memleketi Dünyayı verseler değişmem çayırındaki bir çiğ tanesine Meğer mahpus dediğin güneşli havlularda yaşanırım şöylesine Dönüşümde ne bulurum bilemem Bildiğim döneceğim, bildiğim verilmiş sözüm Bildiğim edilmiş yeminim Elbet bir gün döneceğim Yıl kaç olur, hangi mevsim bilemem Elimde kalkayım yaptıklarından güller. Gözümde bir çocuk, saçlarında kar. Bunca acıyı boşa çekmez hiç kimse. Ve bunca ölümden kolay dönülmez bu kadar sevmeyince. Bu kadar sevmeyince, bu kadar sevmeyince. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı, aç kapıyı gardiyan.